Elif.
Ne?
Hadi oyuncaklarını toplar mısın? Bak hepsi yoruldu. Bak hepsi yoruldu bugün. Bugün çok oynadın. Değil mi sen onlarla?
Yo, toplamayacağım. Bana ne, bana ne, bana ne?
Hadi toplayalım oyuncaklarını. Beraber toplayalım mı?
Hayır. Hayır, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne?
Neden? Hadi toplayalım onları. Gel.
Hayır, bana ne?
Oyuncak kutunu açalım.
Hayır, bana ne?
Aa!
Ya bana ne?
Bir dakika, bir dakika, ben ne gördüm? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Aa, aa, ne güzel bunlar.
Ya bırak. Bırak.
Hemen toplayalım, hemen toplayalım.
Hayır, bırak. Bırak, ben kapatacağım. Bırak, bırak. Bırak, küserim.
Elifçim hadi toplayalım ama bak hepsinin uykusu gelmiş. Ama bak, ama bak şimdi.
Hayır, bana ne? Ya bana ne, bana ne?
Ama hepsinin uykusu gelmiş. Baksana hepsi yorulmuş.
Hayır. Hayır, bana ne?
Niloya'nın bile uykusu gelmiş. Zeynep'in uykusu gelmiş.
Hayır, bana ne? Gelsin, bana ne?
Sen onlara yoksa ev mi yaptın?
Evet.
Evlerinde mi uyusunlar?
Aha. Ev yaptım onlara.
Şimdi ne yapıyorsun Elifçim?
Şimdi bunu birleştirmeye çalışıyorum.
O bebeğin beşiği mi o?
Hı hı.
Nerede peki onun? Bebeğin nerede peki?
Orada.
Niloya ona sığmaz. Zeynep de sığmaz.
Hı hı. Ama Zeynep büyük değil ki.
Zeynep'in arkadaşı sığabilir. Evet.
Hı hı. Anne.
Anneciğim söyle.
Şunu yapabilir misin? Yapamadım ben.
Yaparım annem.
Al, al o zaman yap.
Tamam, tamam. Yapayım, yapayım. Tamam kuzum.
Ya hadi ya.
Tamam şimdi yapacağım. Ama bak Niloya çok yorgun görünüyor. Hadi onu evine koy. Evine koy.
Tamam.
Yazık ona.
Ama ben elimde sallatacağım. Orası çok doldu çünkü.
Biraz öpsene Niloya'yı. Aferin. Elif.
Ne?
Seni izleyen arkadaşlarına ne diyecektin sen?
Like atın, yorumlarda Elif kanalını yazın.
Elif kanalı, ElifNaz kanalına abone olunuz.
Olun.
Değil mi?
Hı hı.
Abone olun, beğenin. Biz sürekli böyle videolar çekeceğiz. Değil mi Elifçim?
Evet.
Daha çok güzel videolar var, değil mi?
Hı hı.
Hepsini paylaşacağız, değil mi Elifçim?
Hı hı.
Bir baksana Elif.
Ya anne hadi.